Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bu sizlerle bir şey göstermek istiyorum. Yani şu Tıknaz Daryl videosu. Tabi yüklenirse. Şunu açalım, yüklenmeyecek. on bir like kalmış, üç dislike. Kaç yorum? yirmi iki. beş yüz elli üç görüntülenmiş. Abone sayım otuz beş. Yani şimdi bu ne kadar mantıklı Allah aşkına yani. beş yüz elli üç görüntülenmiş, on bir like almış ve otuz beş abonem var. Şimdi abone olan herkes izledi desek ne kadar yapıyor? Hmm, bir düşünmem lazım. Hmm. on iki on sekiz kişi yapıyor sanırım. Ay ne on sekiz ya? beş yüz on sekiz. Şimdi beş yüz on sekiz kişi abone olmamış oluyor. Büyük ihtimalle bu videoyu izleyen herkes e, bu yani bu Tıknaz Daryl videosunu izleyen herkes şu son videolarımı hiç izlemiyordur. seksen izlenmiş, yetmiş izlenmiş, altmış sekiz. Neden yani? Yayınlarıma artık bir kişi bile gelmiyor. Gelmiyor, hiç gelmiyor. En fazla üç kişi geldi. Yani ne istiyorsunuz? Videolu mu istiyorsunuz? Canlı yayında daha iyi oluyor. Kanalıma on ay önce açmışım. otuz beş abonem var. on ay ya. yirmi dört Ağustos'ta, yirmi yedi Ağustos'ta mı ne açmışım kanalı? Kaçta açmışım? yirmi dört olması lazım. yirmi dört Ağustos'ta. İlk videom yirmi dört Ağustos'ta. yirmi dört Ağustos'ta da çok az kaldı. Bir yıldır neredeyse YouTube'da video çekiyorum. Bir yıl. Bir yıl. Bir yıl. Koskoca bir yıldır video çekiyorum.
Yani izleseniz. Abi beş görüntülenme, yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunlar ne? Bunları geçiyorum tamam da beş, altı. Ya gözünü seveyim artık biraz videolarımı izleyin ya. Hatta videolarımı izlemenizi bile istemiyorum. Sadece abone olsanız yeter. Özellikle de şu Tıknaz Daryl videosundakileri. Onlar abone olsun. Benim için zirve. Eğer abone olmazsanız bu kanal zaten gelişmez. Bazı arkadaşlarım bana diyor ki e, uzun zamandır YouTube'dasın, şey neden şey az abonem var. Kimse abone olmuyor ki nasıl gelişeyim? Yani abone olsanız YouTube beni daha çok önerir. Böyle de büyük bir kanal oluruz. Belki bin abonelere kadar ulaşırız. En son baktığımda videolarımın yüzde yüzde yetmiş beşi abone değil. En başından beri izleyenlerin yüzde yetmiş beşi abone değildi diye hatırlıyorum. Ya da yüzde yetmiş diyeyim. Hani gözünü seveyim. Artık biraz duyarlı olun da şu videoları izleyin. İzleyin, abone olun ki YouTube bizi önersin. Like atın, önersin. Böylece daha büyük kitlelere ulaşabilirim. Lütfen ya. Lütfen. Daha büyük kitlelere ulaşmak için, daha büyük bir kanal olabilmemiz için abone olun. Videoları izleyin, like atın, YouTube bizi önersin. Böylece daha büyük bir kanal olalım. Benim tek bir isteğim var, o da bu. Şunu da bir düzenleyeyim. Açıklama diye. Şöyle. Yani ben videoların sonunda niye e, abone olarak açarım bir açarsanız yüklediğim her videoda abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bu kadar bahsetmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza. Oyundan olur, gerçek hayatta okuldaki arkadaşlarınız olur. Her kimse olabilir. Söyleyin ki onlar da abone olsun. Video falan izlesin videolarımı. Hmm, like atsın. Böylece daha büyük bir kanal olalım.
Büyük bir aile olmak istiyorum. Yani neredeyse iki ay sonra, iki ay sonra YouTube'da bir yılımı tamamlayacağım. İki ay sonra. Ve YouTube'da benim için hiçbir şey değişemeyecek. Yani yıl dön şey kanalımızın yıl dönümüze özel bir video gelebilir. Ama değişik bir şey olamaz. Yani olsa olsa anca vlog falan olur. Onu da dışarıda falan yaparım, yapabilirim. Ben tablet kullanıyorum. Tableti dışarı götüremem. Yani lütfen şu videoları izleyin. Abone olun ve arkadaşlarınıza bu kanalı önerin. Lütfen. Böylece daha büyük bir kanal olalım. Hatta şu anda bile canlı yayını kimse izlemiyor. Kimse. Ben niye kısa videolar yapıyorum? Çünkü kimse izlediği yok. Yapsak ne olur? Eskiden çok fazla video atıyordum. Şöyle göstereyim size. En yeni değil de. En eskileri gelelim. Çok video atıyordum. Her gün resmen video atıyordum. Ama hiç büyümüyorduk. Hiç. Şu anda da büyümüyoruz. E lütfen şu videoları, şey kanalı arkadaşlarınıza önerin. Lütfen ya.